Bilgisayarınızda aynı anda hem oyun oynayıp hem internette onlarca sekme arasında gezinip hem de arkada müzik dinlerken her şeyin nasıl olup da tıkır tıkır çalıştığı hiç aklınıza geldi mi? İşte bu sihrin arkasındaki gizli kahramanla tanışma vaktiniz geldi. Bellek yönetimi. Hadi gelin bu büyünün sırlarını birlikte çözelim. Yol haritamız basit. Önce bir kaos ortamından başlayacağız. Sonra bu kaosu çözmeye yönelik ilk çabaları göreceğiz ve en sonunda da işletim sistemlerinin bu sorunu nasıl inanılmaz derecede zarif bir illüzyona dönüştürdüğünü adım adım keşfedeceğiz. Haydi en başa gidelim. Bilgisayarların ilk günlerine, belleğin adeta kuralların olmadığı bir vahşi batı olduğu zamanlara.
Çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama cevabı modern bilgisayar biliminin temel taşlarından biri. Yani neden bir program hata yaptığında diğer her şeyi de beraberinde felakete sürüklemiyor?
Bakın, ilk günlerde durum tam olarak buydu. İşletim sistemi ve çalıştırdığınız program bellekte adeta bir apartmanı paylaşan iki komşu gibiydi. Ama aralarında hiçbir duvar yoktu. Hiçbir koruma, hiçbir sınır. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir programdaki ufacık bir hata gidip işletim sisteminin en kritik verilerini bozabilir ve bir anda bütün bilgisayarı çökertebilirdi. Tam bir kaos ortamı.
Dolayısıyla mühendislerin kafasında iki devasa soru işareti vardı. Birincisi koruma. Bu programları birbirinden nasıl yalıtacağız ki biri diğerine zarar vermesin? İkincisi de yeniden konumlandırma. Bir programcı yazdığı kodun belleğin tam olarak hangi adresine yerleşeceğini önceden bilemez. E peki bu belirsizlik içinde bir program nasıl düzgün çalışabilir ki?
Tabii mühendisler bu kaosa bir çözüm bulmak için kolları sıvadılar. Belleğin etrafına ilk çitleri çekmeye başladılar. Ama bu ilk çözümler pek de sağlam çıkmadı.
Akla gelen ilk fikirlerden biri takas yani swapping'di. Mantığı aslında çok basit. RAM'de yer mi doldu? O an kullanmadığın bir programı al, geçici olarak diske yolla, onun yerine yenisini RAM'e al. Böylece elindeki RAM'den çok daha fazla programı aynı anda çalıştırıyormuş gibi bir izlenim yaratabiliyordun. Kulağa zekice geliyor, değil mi? Ama
İşte o amanın ne olduğunu bu şema çok güzel anlatıyor. Bakın, ilk başta A, B ve C programlarını belleğe mis gibi yerleştiriyoruz. Sonra B programını çıkarıp yerine ondan daha küçük olan D'yi koyuyoruz. Ardından A da işini bitiriyor. Son duruma bir bakın. Bellek ne hale geldi? Bir sürü küçük, birbirinden kopuk boşlukla doldu. Tıpkı bir İsviçre peyniri gibi.
İşte bu can sıkıcı sorunun adı dış parçalanma. Toplamda belki yeni bir programı alacak kadar boş yeriniz var ama bu boşluklar oraya buraya dağıldığı için o yeni ve büyük programı yerleştirecek tek parça bitişik bir alan bulamıyorsunuz. Bu da inanılmaz bir bellek israfı ve verimsizlik demekti. Çok daha zekice bir şeye ihtiyaç vardı.
Ve işte tam o noktada birileri devrim niteliğinde bir fikirle geldi. Dediler ki ya sorunları çözmeye çalışmak yerine onları tamamen gizleyen bir illüzyon yaratsak?
Ve karşınızda sanal bellek. Bu kelimenin tam anlamıyla bir sihir numarası. Her bir programa sanki bütün bilgisayarın belleği tek başına ona aitmiş gibi davranma lüksü veriyor. Ona özel, tertemiz, devasa ve en önemlisi kesintisiz bir oyun alanı sunuyor.
İşte aradaki fark tam olarak bu. Solda programın gördüğü o mükemmel düzenli dünya var, sağda ise acı gerçek. Yani işletim sisteminin uğraştığı dağınık, parçalanmış ve herkesin ortak kullandığı o karmaşık fiziksel bellek. Peki bilgisayarımız bu illüzyonu nasıl bu kadar inandırıcı bir şekilde yaratıyor?
Hadi gelin şimdi sihirbazın şapkasının içine bakalım ve bu numaranın sırrını öğrenelim. Sahnede iki başrol oyuncumuz var. Sayfalama ve MMU, yani bellek yönetim birimi.
Bu sihrin arkasındaki asıl kahraman, işlemcinin içine gömülü özel bir donanım olan MMU. Onu bir simültane çevirmen gibi düşünebilirsiniz. Program, kendi sanal dünyasındaki bir adresi istediğinde MMU anında devreye girip o adresin gerçek fiziksel bellekteki karşılığını buluyor.
Peki MMU bu çeviriyi nasıl yapıyor? Sayfalama denen dahiyane bir yöntemle. Mantık şu, hem programın gördüğü sanal belleği hem de gerçek fiziksel belleği Legolar gibi eşit boyutlu bloklara bölüyoruz. Sanal bloklara sayfa, fiziksel bloklara ise sayfa çerçevesi diyoruz. İşletim sistemi de hangi sayfanın hangi çerçeveye yerleştiğini takip ettiği bir fihrist, yani bir sayfa tablosu tutuyor.
Ve işte bu yöntem o can sıkıcı parçalanma sorununu tamamen tarihe gömüyor. Artık programın parçalarının yan yana durması gerekmiyor. Gördüğünüz gibi bir programın sanal 0 numaralı sayfası belleğin bir ucundaki çerçeveye, 1 numaralı sayfası ise bambaşka bir yerdeki başka bir çerçeveye yerleşebiliyor. Artık yan yana boş yer bulma derdi yok.
Peki o çeviri anında mikrosaniyeler içinde tam olarak ne oluyor? Hadi mikroskop altına alalım. Programdan bir sanal adres geldiğinde MMU onu hemen kapıyor ve ikiye ayırıyor. Hangi sayfayı istiyorsun ve o sayfanın neresini istiyorsun? Sonra elindeki sayfa tablosuna, yani fihriste bakıp ha, aradığın 2 numaralı sayfa aslında 6 numaralı çerçevedeymiş diyor. Bulduğu bu 6 bilgisini alıp başta ayırdığı sayfanın neresi bilgisiyle birleştiriyor ve gerçek fiziksel adresi oluşturuyor. Bütün bunlar her bir komut için göz açıp kapayıncaya kadar gerçekleşiyor. İnanılmaz değil mi?
Sistem harika ama dikkatli olanlarınızın aklına bir soru takılmıştır. Bu kadar çok iş yapmak sistemi yavaşlatmaz mı? İşte burada son bir sihir numarası daha devreye giriyor.
Sorunun cevabı kocaman bir evet. Çünkü sayfa tablosu dediğimiz o fihristin kendisi de RAM'in içinde duruyor. Yani RAM'den bir veri okumak için önce yine RAM'e gidip o verinin adresini sormanız gerekiyor. Bu her bellek işlemini iki kat yavaşlatmak demek ve bu kabul edilemez bir durum.
Neyse ki mühendislerin buna da bir çözümü var. TLB.
Bunu MMU'nun kendi küçük, süper hızlı kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. En sık kullandığı adres çevirilerini buraya not alıyor. Böylece her seferinde RAM'deki o yavaş ve kalın fihristi karıştırmak yerine önce bir bu hızlı kopya kağıdına göz atıyor.
Peki bu ufacık kopya kağıdı nasıl bu kadar etkili olabiliyor? Mekansal yerellik denen çok basit bir prensip sayesinde. Programlar genellikle öngörülebilir davranır. Yani bellekte bir yere eriştilerse çok büyük ihtimalle hemen yanındaki yerlere de erişeceklerdir. Tıpkı şu koddaki gibi. Bir dizinin elemanlarına sırayla erişiyor. Bunlar bellekte zaten yan yana duruyor. Dolayısıyla ilk eleman için çeviri yapılıp bu bilgi TLB'ye yazıldıktan sonra diğer elemanlar için tekrar yavaş sayfa tablosuna gitmeye hiç gerek kalmıyor. Çeviri doğrudan o hızlı kopya kağıdından yapılıyor. İşte bu yüksek isabet oranı sayesinde de sistem performansını koruyabiliyor.
Kısacası bugün bilgisayarımızı kullanırken yaşadığımız o sorunsuz akıcı deneyim, arka planda bizim için çalışan sanal bellek gibi katman katman örülmüş zekice illüzyonlar sayesinde mümkün oluyor. Onlar gerçekliğin tüm karmaşasını bizden saklayarak bize ve programlarımıza basit, düzenli ve güçlü bir dünya sunuyorlar.
Ve unutmayın, bu anlattıklarımız buzdağının sadece görünen yüzüydü. Kim bilir her gün kullandığımız bu makinelerin içinde hayatımızı kolaylaştıran daha ne gibi sihirler, ne gibi dahiyane illüzyonlar gizlidir.